Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte yeni göreceğimiz bir shield olacak. L C D Keypad Shield. L C D Keypad Shield örneğimize beş nokta sekizde bir oyun yapacağız. Bu oyun aslında tahmin etme oyunu. Yani Arduino'muz tahmin edecek. Bu sayıyı tahmin edecek. Biz aklımızdan bir sayı tutacağız. Arduino'muz bakalım bunu kaç denemede bu sayıyı bulacak. Bunun örneği çok güzel aslında. Ee, hem Keypad'i nasıl kullandığımızı öğreneceğiz. Hem de Arduino'nun çalışma mantığını Arduino'muza yazacağımız kod sayesinde çok rahat şekilde anlayacağımızı düşünüyorum. Peki bunun içerisinde ne kullanacağız? Bir adet L C D Keypad Shield, bir tane de Arduino. Başka bir şey yok. Arduino Uno'muzun üzerine biz L C D Keypad Shield'ı yerleştirmiş olacağız. Peki bunu, e, nasıl yapacağız? Şimdi devremizi kurduktan sonra öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şu an sizlerle beş nokta sekizdeki L C D Keypad Shield uygulamasını yapacağız. Bundaki oyun şöyle olacak. Sayı tahmin etme oyunu olacak. Bakalım Arduino'muz bizim tuttuğumuz sayıyı kaç kere de tahmin edip bulabilecek. Bunun için malzemelerimiz çok az. Siz de görüyorsunuz. Ee, bir adet L C D Keypad Shield var. Şöyle Arduino Uno üzerine uyumlu şekilde tasarlanmış. Görebiliyorsunuz. L C D üzerindeki girişlere bir adet devre kartını tasarladıktan sonra Arduino üzerine uyumlu şekilde yapılmış. Tabi bunlara ek olarak da altı adet buton eklenmiş. Select left, up, down, right ve reset olarak altı adet buton eklenmiş. Siz butonları kullanabilirsiniz. Tabii ki ayrı ayrı farklı uygulamalar yapabilirsiniz. Bir adet de şurada bizim, e, potansiyometremiz var. Tabii bunun kontrastını falan ayarlamak için de burayı kullanabiliyorsunuz. Arduino Uno üzerine direkt entegre olacak şekilde takacağız. Şöyle takıyoruz. Ve fiyatları da bunların çok uygun. Çok rahat şekilde piyasada bulabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Zevkli oyunlar yapabilirsiniz. Kendinizin tasarlayacağı şekilde oyunları yapabiliyorsunuz. Şimdi sıra artık kodu yüklemeye geçecek. Evet arkadaşlar, şimdi kablomuzu takacağız. Enerjimiz gelecek. Sayı tahmin etme oyunu yapacağız. Şimdi bunun için tabii ki, e, bir tane L C D Keypad kütüphanesi eklemeniz gerekmektedir. L C D Keypad kütüphanesi eklemezseniz, e, hata alacaksınız. Şimdi araçlardan portumuzu seçtik ve kodu yüklüyoruz.
Kodu yüklüyoruz. Şimdi bekliyoruz, kod yüklenecek ve kod yüklemesi tamamlandı. Sayıyı tahmin et oyunu geldi. Şimdi sizlere bu oyunun nasıl oynandığını göstereceğim. Sayıyı tahmin et diye böyle e, kayan yazı şeklinde bir adet tasarımımız var. Sayı tut diyor. bir ila bin arasında bir sayı tutuyoruz. Evet, sayımızı tutuyoruz. E, şu an sizlere şöyle söyleyeyim. altı yüz otuz dört sayısını tutuyorum. Seçtim. beş yüz mü? Değil. beş yüzden yukarıda. O zaman up'a basıyorum. yedi yüz elliden küçük bir sayımız. altı yüz yirmi beşte de aslında buradaki algoritmayı anlayabilirsiniz zaten. Direkt aralarını bulabilirse ee, çok rahat şekilde sayımızı bulacaktır. altı yüz yirmi beşten büyük bir sayı. altı yüz seksen yediden küçük bir sayı altı yüz otuz dört tutmuştuk. Küçük bir sayı dedik. altı yüz elli altıdan da küçük bir sayı. altı yüz kırktan da küçük bir sayı. altı yüz otuz iki, altı yüz otuz dörde şu an çok yaklaştı. Bulmak üzere. altı yüz otuz altıdan da küçük bir sayı. altı yüz otuz dört dedi ve dokuz denemede, evet dokuz denemede şu an bizim tuttuğumuz sayıyı Arduino Uno'muz, yazdığımız kodlar bulmuş oldu. Evet, buradaki uygulamayı siz de kendinizce geliştirebilir, daha farklı tasarımlar yapabilirsiniz. Bir oyun tasarlayabilirsiniz. Nasıl söyleyebiliriz? L C D Keypad'i bir, e, yapacağınız tasarım üstüne entegre edip çocuklarla birlikte eğlenebileceğiniz oyunlar yapabilirsiniz. Bu uygulamamız da bu kadardı. Teşekkür ediyoruz.